Kalbin tedavisi, ruhun tedavisi nasıl olmalı? Hastalıklar nedir? O hastalıklara karşı tedavi nelerdir? Kalbi bu şekilde nasıl biz canlandırabiliriz? Nasıl ki bedenimizin zahiri bağışıklık sistemi varsa, kalbimizin de ruhumuzun da bağışıklık sistemini nasıl güçlendirebiliriz? Bunun üzerinde biraz tefekkür edeceğiz inşallah. Teala. Manevi bağışıklık, üçüncü madde, bu kalbin yorgunluğunu giderecek olan üçüncü madde manevi bağışıklık, yani tedavi, bağışıklığı güçlendirme manevi olarak. Kalbin manevi hastalıklarına karşı Kur'an ve sünnet reçetelerini kullanmamız gerekir. Ayetleri ve hadisleri birer birer hayatımıza nakşetmemiz lazım. İşlememiz lazım. Bizim ruhumuz ona benzemeli. Ayete benzemeli. Hadise benzemeli. Onun dışına çıkmamalıyız. O şekilde ruhumuzu işlemeliyiz. Bu da Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerin reçete olması, insanın duygusal hastalıklarına karşı ilahi korumadır. Allahu Zülcelal insanoğlunu yeryüzüne gönderdi, onu başıboş bırakmadı, ona yol gösterdi aynı zamanda. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam, o zamandan şimdiye kadar Allahu Zülcelal gelen insanlara, yaratılan insanlara hep yine peygamberleri vasıtasıyla yol gösteriyor. <clears throat> Ve bu yol insanın korumasıdır, ilahi korumadır. İnsanoğlu bu meçhul olan yerde kaybolmaması için ilahi bir korumadır Kur'an ve sünnet. Herkes bilirsiniz, hemen hastalandığımızda hastaneye gider, ilaçları araştırır, doktorları araştırır, kendi bedenini nasıl daha çok güçlü hale getirmek için çabalar. Hastalıklara karşı nasıl daha dirençli olması için gerekli ilaçlar nelerse onları araştırır.
Vitaminler, takviyeler, her türlü ilaçlara başvurur insanoğlu. Niçin? Bedendeki hastalıkları yok etmek için ya da hastalıklara karşı dirençli olmak için. Bunu yapıyor herkes. Hepimiz de yaparız. Peki ruhun hastalığı, onun bağışıklık sistemi nasıl olacak? Bir insan nasıl dünyevi heveslere karşı isteksiz olmalı, olabilir? Nasıl olabilir? Ruh veya kalp her zaman <clears throat> dünya istekleriyle karşı karşıyadır. Onunla imtihandadır. Fakat kendini kontrol altına alması lazım. Bu istek ve arzuların sınırı çizilmiş. Tamamen istek ve arzulardan sıyrılamazsınız. Çünkü sizde insan olarak nefis vardır. Nefis olduğu için meleklerde bu yoktur mesela. Nefis olduğu için insanoğlu zorlanır. Onunla baş başa kaldığı zaman zorlanır ve onun için yoluna ışık tutacağı o ışığın nerede ol, olduğunu bilmesi gerekir ki karanlıkta kalmasın, kaybolmasın, yolunu aydınlatsın. Bu ruhu neyle koruyacağız? Önce bunu, bu hastalıkların ne olduğunu bilelim. Yolumuza çıkan engellerin ne olduğunu bilmemiz lazım önce. Önce hastalığın ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Birincisi, bunlar tabi birer örneklerdir. Siz bunun yanında fıtrat ve akl-i selim ile bozulmamış bir fıtrat da her zaman iyilik ve kötülüğü ayırt edebilir. Hayatta karşılaştığı tavırları, özellikle tavırları nasıl olması gerektiğini düşündüğünde bir mümin olarak kendine yakışan ve yakışmayan şeyleri de kendisi fark edebilir. Bazen onu bilmese bile, daha sonra bile öğrense yine az çok bazı şeyleri fark eder veya hisseder. Onun için bu hastalıklar ve bu hastalıkların benzerlerini de buna kıyas edin. Çünkü buna benzer şeyler de çoktur. Birincisi hased mesela. Başkalar, haset kıskançlıktır. Başkalarıyla kendini kıyaslaması, Riya, gösteriş, kibir, mümin kardeşine kin ve nefret, buna karşı tam zıddı kafirlere karşı sevgi, bunlar hastalıktır. Haset bir virüs gibi içimizi kemirirken, kıyas insanın özgüvenini parça parça ederken, gösteriş ile insanlardan onay beklemek, değersizlik hastalığını kökleştirirken, bu kalp yine dönüp dolaşıp Allahu Zülcelal'in zikri ile, ona yakarışıyla, ona teslimiyetiyle ancak kendini koruyabilir. Ondan, onun rahmetini ümit ederek ve onun azabından ve gazabından korkarak, bu ikisinin arasında dengeyi koruyarak bu hastalıklardan hepsinden muhafaza olabilir Allah'ın izniyle. Şimdi bu saydığımız şeyleri, hastalıklarla ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ta bin dört yüz sene önce bunlara nasıl işaret etmiş ve aynı zamanda bunların bilimsel olarak da insanın duygularını nasıl etkilediğini, kişiliğini, karakterini, şahsiyetini nasıl etkilediğini kısa bir şekilde bir göz atalım. Kendini başkalarıyla kıyaslamak, yani onun şuyu var benim niye yok? Onun şu kadar malı var benim neden yok? Veyahut da o şu makama çıkmış ben neden çıkamamışım? Onun bu kadar işte parası var benim neden yok gibi böyle kıyaslamalar insanı kıskançlığa sevk eder. Bu başka bir hastalık doğurdu bakın. Bu kıyaslama hastalığı kendisi bir hastalık bu kıyaslama. Bu kıyaslama hastalığı kıskançlığı doğurdu Allah korusun. Kıskançlığın yanında kibri doğurur. Ondan bu sefer nefret etmeye başlar. Kini doğurur. O kişiye karşı kendini üstün gördüğü için onun onu hak ettiğini düşünmez, hak etmediğini düşünür. Kendisinde olmasını ister. Hastalıklar bu sefer bu şekilde böylece do- çoğalır dolar onun kalbinde. Bu kişi huzurlu bir hayat yaşayamaz.
Artık kanser gibi her tarafta, her tarafı esir almış bir hastalıktır. Sadece bir hastalık da değil yani. Çünkü kanser de vücudun her tarafına yayıldığı zaman artık insan onunla baş edemiyor. Bu kalp de öyle bir durumda bunlarla baş başa kaldığı zaman, bu hastalıkları içine attığı zaman nasıl rahat yaşayabilir? Nasıl huzurlu olabilir? Nasıl hayata güzel bakabilir? Bakamaz. Bazen kendini kandırabilir. Çok iyiyim, huzurluyum, işte böyle neşeliyim, şöyle olaya bakıyorum, bakmıyorsun. Bu hastalıklar sende olduğu sürece sen hiçbir şeye güzel bakamazsın. Ve bu insanda <clears throat> bir ahlak, bir huy haline gelmeye başlar bu hastalıklar. İşte Allahu Zülcelal müminleri bu tür tutumlardan sakındırmış ve kanaatkar olmayı, Allah'ın takdirine razı olmayı teşvik etmiş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Sizden aşağıda olana bakın, sizden üstün olana bakmayın. Mal bakımından, mal ve mülk bakımından, dünya makamları bakımından, eşya bakımından sizden aşağı olanlara bakın her zaman. Sizden üstün olanlara bakmayın. Allah'ın size verdiği nimeti küçümsememeniz için bu daha uygundur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunun Allahu Zülcelal'in sana vermiş olduğu o nimete bağladı. Bunun o nimeti küçümsememeniz için daha uygun olduğunu buyurdu. Peki insan böyle bir durumda nimeti küçümserse ne olur? O nimetten bir defa lezzet alamaz. Şükrün de tadına varamaz. Şükrün tadına varamaz. Şükür çok tatlı bir şeydir. Nimetten daha lezzetlidir. İnsan onu küçümsediği zaman nankörlük yapmaya başlar.
Nankörlük yapmaya başladığı zaman haddini aşmaya başlar. Bakın tek bir şey, onun bakışı nelere mal oluyor. Üstün olana baktığı için kendisine nasıl zararları çekmeye başlıyor insanoğlu. Bu Allah Resulü'nün mucizesidir. Ta bin dört yüz sene önce buna işaret etmesi, Allah Resulü'nün tüm dünyanın, dünyanın ilimlerini i'caz edecek derecede, hepsine meydan okuyacak derecede bir mucizedir. Muazzam bir şeydir. Bütün hadislerde bu mucizeyi görebilirsiniz ama. Bütün hadis-i şeriflerde özellikle biz şimdi mucize olduğunu nasıl mesela e, anlıyoruz diyeyim. Bu bilimsel olarak bazı şeyler keşfedildikten sonra fark ediyoruz. Bunun hakikatinin ne kadar isabetli olduğunu fark ediyoruz. Yoksa bunu bilmemiş olsaydık, bilimsel yönünü, yönünü bilmemiş olsaydık, sadece teslimiyetin hazzıyla yaşar, o huzurla yaşar, teslim olurduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu, bizim için nokta, bitti. Hikmetini bilsek de bilmesek de. Ancak insan hikmetini öğrendiği zaman imanı kuvvetleniyor. Onun mucize olduğunu öğreniyor. İşte bunlar da böyledir. Birçok hadis vardır. Yeni yeni o hakikatlere ulaşılmış. Onların her birisinin mucizesini de temaşa edebiliyoruz. Bu kıyaslamaydı. İnsan kıyaslamayı doğru yapması lazım demek ki. Üstün olana bakmayacak. Daha altındakine bakacak. Yani senden daha çok zengin olana özenmeyeceksin. Fakir olana bakacaksın. Böylece insanın şükrü artar ve nimetin kıymeti daha iyi anlaşılır. Eğer böyle yapmazsa Allah'ın kendisine vermiş olduğu o hal bir nimettir herkes için. Daha beteri var. Her, her beterin daha beteri var çünkü. O zaman sen her halükarda nimettesin. Nefesin bir nimettir. Her halükarda nasıl yaşıyorsan nimetin içerisindesin. Öyleyse o nimeti küçümsememek lazım.